وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا طَائِرٍ يَطِيرُ بِجَنَاحَيْهِ اِلَّا اُمَمٌ اَمْثَالُكُمْ. Hiçbir hayvan, göklerde pervaz edip kanat çırpıp uçan hiçbir kuş yoktur ki sizin gibi cemaat, ümmet ve millet olmasınlar buyuruyor. Herkes bir ümmettir. Kel aylaklar, sülalesi kesilmesi endişesi bahis mevzu olunca hayvanat alimleri nezdinde. Bunlardan bir iki tane kalmıştı. Korunmaları için ilim dünyası ve ilim adamları fevkalade hassasiyet gösteriyorlar. Zira bu kainatı kuran, dizen, inşa eden, ibda eden Allah Celle Celaluhu. Abes bir iş yaratmamıştır. Bunlar da bir ümmet ve bir millettir. Binaenaleyh devam etmesi lazım kainatın ahengi için. Bunların gidişi ahengin bozulmasına vesile olur. Ve muhbir-i sadık Buhari Müslim'de şöyle buyurur. Eğer kelpler ümmetlerden bir ümmet olmasaydı ben onları öldürürdüm. Ama ümmetlerden bir ümmettir, öldüremeyeceğiz. Yani kainat içinde yeri alan, mühim bir yeri olan mahlukattan bir mahlukattır. Öyleyse dokunamayacaksınız onlara. Bu mevzuu teyit eden pek çok vakalar vardır. Ben sadece bu kadarlığıyla iktifa ediyorum. Daha evvel verdiğim misalleri birer cümleyle isterseniz nazarınıza arz edeyim. Sizin nazarınıza arz edeyim. New England'daki çekirgelerden alın da 15 sene yerin altında kaldıktan sonra ayın belli gününde kovandan boşalır gibi dışarıya boşalan bu çekirgelerden dünyanın her yerindeki yılan balıklarının Bermuda müsellesine gidip yumurtalarını oraya bırakmaya ve yavrularının yine kendi su menbalarına gelmesini intizar etmeye veya ölüp bir tarafta kalmaya kadar sevki ilahi, mahlukatı sevk etmesi Allah'ın bu hususu göstermektedir. Tavuğun altındaki yumurtaları evirip çevirmesinden alınız da dünyaya gelen çocuğun gıdasının ve rızkının nereden geldiğini bilmesine kadar sevki ilahinin hükümferma olduğunu müşahede ederiz. Ama bizim Allah'la aramızdaki münasebetle alakalı hidayet bu cümleden bir hidayet değildir. Bu cebri determinizma içinde sevki ilahi ile cereyan eder. Aynıdır, hiç değişmez bunlar.